Adıyaman'da Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için seçmenler sabah saat sıfır sekiz itibariyle sandığa gitmeye başladı. Adıyaman'da bin dört yüz elli iki sandıkta üç yüz doksan dokuz bin yedi yüz üç seçmen sandığa gidecek. Sandığa gidemeyen ve seyyar sandık talep eden yaşlı ve hastalar için seyyar sandık uygulaması yürürlüğe kondu. Adıyaman'da seyyar sandık talep eden on altı kişi için seyyar sandık taşındı. Oy kullananlar arasında ilk kez oy kullanan Sümeyye Şahin'le Osman ve Dilber Erdil çifti oldu.
Sabahın erken saatlerinde e, ekiplerimiz sandığımı getirdi evime. Okula gidip okula gidip kullanamadığım için teşekkür ediyorum hepinize.
İlk oyunuz galiba.
İlk oyum, evet. Çok mutluyum yani böyle e, gelebildiğiniz için de size hepinize teşekkür ederim.